Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. İmansız gitmeye sebep olan şeyler 3. Fudayl bin İyaz'ın rahimehullah talebelerinden bir tanesi ölüm döşeğine düşmüştü. Fudayl talebesinin yanına gitti, başucuna oturdu ve Yasin suresini okumaya başladı. Talebesi, ey üstad okuma dedi. Bunun üzerine Fudayl bir müddet sustu. Fudayl daha sonra La ilahe illallah diye telkin getirmeye başladı. Talebesi o kelimeyi söyleme, ben ondan uzağım dedi ve bu hal üzere öldü. Fudayl bin İyaz evine kapandı, 40 gün ağladı ve bu müddet içerisinde hiç dışarı çıkmadı. 40 gün sonra talebesini rüyada gördü. Talebesi cehenneme doğru sürüklenmekteydi. Fudayl talebesine, sen benim talebelerimin en alimiydin. Hangi sebepten dolayı Allah-u Teala senden marifeti çekip aldı dedi. Talebesi şu cevabı verdi. 3 şey sebebiyle. 1. Nemime ile. Çünkü ben arkadaşlarıma sana söylediklerimin tersini söylerdim. 2. Çekememezlik sebebiyle. Çünkü ben arkadaşlarımı çekemezdim. 3. Bende bir hastalık vardı. Doktora gittim. Bu hastalığın sebebini ve bu hastalıktan nasıl kurtulabileceğimi sordum. Doktor, her sene bir bardak şarap içmen lazım. Eğer bu dediğimi yapmazsan hastalığın geçmez dedi. Ben o zamandan beri içki içiyordum. Hisse. En mühim mesele son nefeste iman ile gitmektir. Çünkü ebedi kurtuluş iman ile ölmeye bağlıdır. Bunun için Allah dostları son nefesten, yani son nefeste imansız gitmekten çok korkmuşlardır. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu şöyle buyurmuştur. Oğlum Mahmud, iğne tepesinde yaşıyoruz. Ne demek? Böyle yaşıyoruz ama son nefesimizde imanı kurtarabilecek miyiz? İmam Rabbani ise Kuddise Sirruhu şöyle buyurmuştur. İman ve küfür son nefese bağlıdır. Birçok insan hayatı boyunca mümin veya kafir olarak yaşar. Fakat sonunda iş tersine döner ve mümin ise kafir, kafir ise mümin olarak hayatı sona erebilir. Bu bakımdan itibar son nefestir. Rabbimiz bizi doğru yola erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından rahmet bağışla, lütfu en bol olan sensin.
Bazı arifler, marifetullah'a nail olanlar şöyle demişlerdir. Evimin giriş kapısının önünde şehit olarak, evimin odasının kapısında ise imanlı olarak öleceğimi bana bildirseler, ben odanın kapısında imanlı olarak ölmeyi tercih ederim. Çünkü evin giriş kapısına gidinceye kadar kalbimde olan imanın değişip değişmeyeceğinden emin olamam. Ebu Derda radıyallahu anh yemin ederek şöyle derdi. İmanın kendisinden çekip alınmayacağından emin olan kimsenin imanı mutlaka kendisinden çekilip alınır. İmanın kendisinden çekip alınmayacağından emin olan kimsenin imanı mutlaka kendisinden çekilip alınır. Denilmiştir ki bir takım günahlar vardır ki Allah korusun onların cezası dünyadan ahirete imansız gitmektir. Denilmiştir ki yalan yere keramet ve evliyalık iddiasında bulunmak dünyadan ahirete imansız gitmeye sebep olan günahlardandır. İmam-ı Azam rahimehullah şöyle buyurmuştur. Günahlardan dolayı ölüm anında kulun imanını çekip alan şeylerin en büyüğü ve imanı en çabuk gideren şey kullara zulmetmektir. Ebu'l Kasım el-Hakim rahimehullah şöyle buyurmuştur. Üç şey vardır ki onlar ölüm anında kişiden imanı söküp alır. 1. İslam üzere şükrü terk etmek. 2. İslam'ın gitmesinden korkmamak. 3. İslam ehline yani Müslümanlara zulmetmek. Yunus Emre Kuddise Sirruhu ne güzel demiştir. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Aksakallı bir koca, bilmez ki hali nice, emek vermesin hacca, bir gönül yıkar ise. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, iman ile yaşayıp iman ile ölmek için Ali İmran suresinin şu ayet-i kerimesinin çok okunmasını tavsiye etmişlerdir. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbimiz bizi doğru yola erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme, katından bize rahmet bağışla. Şüphesiz sen sonsuz bağışta bulunansın. Elhamdülillahi Rabbil alemin.